Vivense'nin koltuk kanepe takımı. İşte gördüğünüz gibi. Ya Vivense, yani ben Diyarbakır'dan şeyine gittim. Tabii bu yoktu o. Tam görünmüyordu. Bunun bir alt modeli, üst modeli mi vardı? Yani biz kataloğa bakıp aldık da. Şimdi sandık yok. Otomatik mekanizması var. Arkaya doğru gidiyor böyle. Yastık da yok. Arkadaki yastık. Hem yastık oluyor, mekanizma böyle. iki yıl garanti verdi. Sökme falan, mekanizmanın bozulması garantisi falan. Hepsi var içinde de. Şöyle bir durum var. Ben söyleyeyim. Bir, fiyat olarak çok uygunu aldık biz. Yastığı da var. Otururken çok rahat. Tek derdi böyle e, büzülüyor, gördünüz mü? Yani sıfır bir üründen bunu beklemek istemez kimse yani. Şu, sanki söküyor gibi bir his veriyor yani. Bunu vermemesi lazım. Benim Bellona marka beş yıllık koltuk takımım var. O böyle bir şey vermiyor. Yani ondan dolayı bu modeli ben beğenmedim. Görüntü hoş ama kullanışlı değil. Gördüğünüz gibi sanki bakın bu biraz çökmüş gibi görünüyor. Büzülmeler meydana geliyor. Bu da taytü olan şeyi. Yani sıkıntı bu. Bu eski bir görüntü veriyor bazen. Çok oturduğumuz zaman ne olacak diye düşünüyorum. Yani biz üç kişilik bir aileyiz. Gelen giderimiz fazla yok. Çok oturmuyoruz. Oturmadığımız halde böyle oluyorsa geniş aile ve daima evde vakit geçiren insanlar için, çok oturan insanlar için bir sıkıntı olur. Yani hemen çökme ve deformasyon meydana gelebilir. Yani bu sefer şöyle bir durum var. Hani garanti veriyorlardı. Ne kadar garanti veriyor? O duruma biz gitmedik. Yani şu bazen görüyor ya, teknoloji ürünü olsun, başka ürün olsun. Diyorlar ya kullanıcı hatası diye saçma sapan bir şey söylüyorlar. Zaten insan kullanacak. Kullanmadıktan sonra yani öyle bıraktığında tabii bozulmaz bir ürün ya da yapılanmaz. Sen bunun garantisini vereceksin. Kullan istediğin kadar, iki sene sonra, iki sene içerisinde sapasağlam bir şey olacak. Hiçbir şey, sorun olmaz. Deneyim, deneyim yaptık, ettik, sağlam ürün verdi. Ürettik yani. Ama öyle bir şey de yok. Yani şu var. Markalara güvenmiyorum. Hiçbir markaya. Sadece deneyimli insanlar hani almış evine, kullanmış, iyidir demişse onu almak daha güzel. Ben mesela bunu aldım. Ben memnun değilim. Bellona'dan aldığım beş yıl önceki kanepe takımım bundan daha iyi.
Vivense önermiyorum. Acaba şöyle bir durum var. Ben internette de araştırdım. Acaba oraya getirdikleri gördüğümüz ürünlerle ürettikleri ürünler bir değil mi kalite açısından? Onun da bir soru işareti. Bazen şikayet var nokta com'da yazmış insan, acaba öyle biri böyle bir şey yazmış. Acaba gidip de showroom'da gördüğümüz ürünle gelen ürünün kalitesi bir olmama ihtimali var mı acaba? Acaba ikisinde kullanılan ürün malzemeleri farklı mı? Bu bir soru işareti bana aklıma geldi ve biraz sanki mantıklı da olabiliyor. Güven vermeyen bir firma oldu aklımda.